Madem bu müthiş zamanda, nasıl müthiş zaman? Dehşetli düşmanlar mukabilinde, şiddetli tazyikat karşısında, savletli bid'alar, dalaletler içerisinde bizler gayet az ve zayıf ve fakir olduğumuz halde. Şimdi dehşetli müthiş zaman şu. Yevmül beter, kıyamete bir kalmış. Ahir zamanın ötesine geçilmiş artık. Müthiş bir zaman şu. Sabah evinden diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insan mümin çıkar, akşam diyor evine kafir döner. Müthiş bir kaybetme sahası açık. Ama bunun neyi var? Mefhumu muhalifi de var. Müthiş bir zaman. Az bir gayretle Peygamber Efendilerimize dünyada ve ahirette kardeş olma kapısı açık. Farzını yapan, kebaire yedi büyük günaha girmeyen diyor kurtulur inşallah. Müthiş bir zaman. İki türlü de müthiş. Az bir gayretle çok yukarılara çıkabilecek kadar müthiş bir zaman. Fakat bir bakmakta, bir öpmekte, bir lamada, bir işaretle de batabilecek kadar sabah evinden mümin çıkıp da günahlara iştirak edip de masumlara, ezenlere kalben taraftar olup da bütün günahlarını, günahlarını amel defterine yazıp da kafir olacak kadar müthiş bir zaman. Veya müminlere kafir diyecek kadar alçaklık yapıp da kafir olacak kadar müthiş bir zaman. İnsanın tir tir titremesi lazım. İki türlü de müthiş ama. Bir kelimede, bir zikirde, bir fikirde, bir derste böyle kırk yıllık gidilen medrese tahsilini diyor kırk dakikada götürecek kadar kuvvetli bir Kur'an'ın dersi geldiği müthiş bir zaman.